Herkese yeni bir günden selam arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, Zeyd Mirza'yı ben şu an <laughs> ek gıdasını yediriyorum. Oğlum tamam vereceğim. Uy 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 uy. Nine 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 nine. Bak. Ta gözüne kadar. Elimden almak istiyor, sonra da yiyemiyor. E tabi sen daha çok küçüksün annem. Sen daha çok küçüksün. Al bak. Ee, bugün Zeyd Mirza'ya şey hazırladım. E, tatlı patates ve kabak. Bunu dün de yapmıştım. Sevdiği için bugün tekrardan yaptım. Değil mi annem? Böyle bütün zepseleri denemek istiyorum. Yani denetmek istiyorum daha doğrusu. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada da e, şu önlüğüm, şu giydirdiğim böyle önlük, yani bir üst değil. Bu çok kolay bir şekilde temizleniyor. O yüzden onu giydirdim. Twistshake markasına ait. Zaten indirim kodu da aldım tekrar sizler için. E, onu sonra paylaşırım gün içinde. Ve bu e, yaptığım mamaları da mesela bunu bugün şeyden yaptım. Twistshake makinesinden yaptım. Size onu da gö- e, gösteririm tekrardan. Gerçekten hayat kurtarıcı bir şey. Oğlum da çok seviyor, değil mi? Buharda pişiyor. Neyse ben şu an oğlumla ilgileneyim. Sonra tekrardan zaten açacağım kamerayı. Hadi bakalım. Evet, ben de buradayım arkadaşlar. Zeyd Mirza yemeğini yedi. Ee, şimdi banyo ettireceğiz onu. Babasıyla odadalar. Ben de birazdan yanlarına gideceğim. Ee, üstümde pijama vardı, o yüzden sabah kendimi göstererek açmadım. Hemen üzerimi değiştirdim. Şöyle rahat bir şeyler giyindim. Zaten alışverişlere gideceğiz sonra. Ee, önce alışverişimi yapayım diyorum. Ondan sonra temizliğimi yapayım. Ee, çünkü zaten sonra alışverişle gelince yine dağılacak, her yer çöp falan <laughs> çıkacak. O yüzden önce Akif'le alışverişimizi yapalım dedim. Sonra da toz falan alırım. Etrafı toparlayacağım. Daha hiçbir yer toplamadım. Ama e, şey temizliğimi büyük ihtimalle çekmeyeceğim. Çünkü genelde hiç çekmiyorum. Çok nadiren çekiyorum. E, bebekle zor oluyor yani. Temizlik yapıp hani hemen böyle işin içinden çıkmak istiyor insan. Bebekle öyle olmuyor. O yüzden hemen yapıp e, işimi bitiriyorum. Böyle. Bu arada üzerimi nereden aldığımı söyleyeyim. Şunu Türkiye'den almışım. Çünkü eminim e, yine sorular gelecek. Aynam çok kirli, kusura bakmayın. Şu da e, Viyana'dan bir tane butik, Rikat Butik diye oradan aldım. Altımda da zaten eşofman var. Böyle. O zaman şimdi odaya geçelim Zeyd Mirza'nın yanına. Evet arkadaşlar, biz Zeyd Mirza'yı duş aldıracağız. O yüzden kıyafet çıkartacağım Zeyd Mirza'ya. Bu arada burada gördüğünüz e, taytlar, zıbınlar.
Hepsi bunun. Hepsi bunun.
Yok, <laughs> öyle demeyecektim.
Hepsi bunun. <laughs>
E, hepsi seksen beden ve yetmiş dört beden.
Çünkü diğerlerinin hepsini çıkardım. Yani o kadar çok kıyafet çıktı ki o gün vlog çekmemiştim, yoksa size gösterirdim. Yani iki dolu çanta, bayağı büyük çantalar, hepsini kilere kaldırdım. Aslında onları ayırıp e, böyle hediye etsem veya ihtiyaç sahibi olanlar için böyle şeyler oluyor. E, kıyafetleri atabildiğimiz bir yer oluyor böyle e, Avusturya'da. Bilmiyorum sizin oralarda nasıl ama ayırdıktan sonra ayırdıktan sonra öyle yapacağım. Bir de e, çoğunluğunu da vermeyeceğim çünkü içinden hani sevdiklerim var daha. E, bir dahaki çocuğuma inşallah. Bir de Zeyd Mirza'nın e, hatıraları. O yüzden hepsini tabii ki de vermeyeceğim ama böyle birkaçını dağıtmak istiyorum. Neyse çok konuştum. Şimdi ben oğluma kıyafet çıkartacağım. Bunu bir kere giymişti, şimdi ikinci defa daha giysin. Çünkü küçülmeden giymesini istiyorum. Ondan sonracığıma burada da bu arada bayağı ayırdım. Normalde bizim bundan bir tane daha var. Onu da bir ara asarız şöyle. İki tane olur. Çünkü böyle çok doluyor gerçekten. Yani çıkarttım yani. Eğer diğer şeyleri çıkartmasaydım hiç yer yoktu. Buradakiler de şu an hepsi e, yetmiş dört bedenden başlıyor. Yani artık hiçbir küçük şey kalmadı burada. Evet, şu kazağını giydireceğim. Oğlum. Ondan sonracığıma bir tane zıbın, fark etmez. Şunu giysin. Babası neden soymuyorsun acaba oğlunu?
Ama burası sanki soğuk değil mi?
Hayır, soğuk değil.
İyi hadi soyalım o zaman oğlumu.
Baksanıza nasıl kirlendi bücürük. Yemek yiyince her tarafı kirleniyor bunun ya. Şu ellere bak. Tırnaklarını da kesmemiz lazım.
<laughs> Yerim onu.
Daha doğrusu sen.
Hemen keselim.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar ya. Dolaptan çıkardım, unutmuşum. E, çünkü e, hediye gelmişti ta dördüncü ayda.
Bıcı bıcı time.
Ve unutmuşum yani. O yüzden çıkardım şimdi.
Bıcı bıcı time. Bu çoraplar daha yeni, daha bir saat oldu.
Ama tabii böyle kullanmıyor da süs niyetine.
Bunları yine giydireceğim.
Onlar temiz, evet. Ama çok kalın ya bunlar ev için Akif.
Aynen öyle. E, iyi incesin.
Ee, evet, ince bir tane vereceğim zaten. Yok, bu da kalın.
Dur, dur.
Şu ince mi? Çorapları da çok artık hiç gerekmiyor yani. Şu ince olması lazım.
Dur, benim nerede lan?
Bunları giydiririz. Duşunu aldıktan sonra. Değil mi bir tanem? Güzelce de bakımını yaparız annem. <laughs> Hep babasına nasıl tebessüm ediyor, gülüyor.
Niye?
Allah'ım. Baby.
Popişmi, popişmi, popişmi.
Baby.
Bup. Bup.
<laughs> Ay maşallah sana ya. <laughs>
Bup. Bup.
Hadi bakalım duşa. Şipşak banyosu yapıldı.
Evet. Tamam tamam sinirlendi.
Hemen ellerini yiyor. Bu acıkacak herhalde.
Sinirlendi sinirlendi.
Hemen bezini vereyim babası.
Hadi tamam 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 yan yatırdım seni hadi.
Ben de maması hazırlayayım. Babası çekeyim.
Ama durmuyor bu deli. Bu deli duymuyor ya.
<laughs> Kızlar size çıkmadan e, sabah çektiğim videoyu ekleyeceğim. Twistshake makinesiyle ilgili. Şimdi onu ekliyorum. Ondan sonra biz zaten çıkarız alışverişe. Sonra dışarıda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi oğluma e, öğle yemeğini hazırlayacağım. E, bunu size sonra ekleyeceğim. Bu videoyu zaten izleyeceksiniz. Şöyle e, Twistshake'ten makinem var. E, gerçekten çok memnunum. Yani o kadar pratik ki işimi çok kolaylaştırıyor. Buradan mesela suyunu dolduruyorsunuz. Sonra şuradan açılıyor. Fişini taktım. Ben hep buharda haşlama yapıyorum. Ondan sonra da direkt mixliyorum. Yani bir makine her şeyi yapıyor. Ve sterilize etme özelliği de var. Yani şişeleri falan temizleme veya ısıtma, biberon her şeyi yapıyor. Çok iyi bir makine. Dediğim gibi Twist Shake'ten ve e, indirim kodum da var size bahsedeyim.
Şu an
Sayfada her şeyde yüzde elli indirim var neredeyse. Ve benim kodum on beş Akif Rümeysa U ile aşağı yazacağım zaten. Ekstradan bir on beş prosent daha alabiliyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki e, yüzde altmış beş indirim alabiliyorsunuz ürünlerde toplam. E, size linkini bırakacağım. Şimdi size nasıl yaptığımı da göstereceğim. Mesela burada şimdi tatlı patates ve kabağım var. Onu buharda haşlayacağım. İçinde böyle şeyler çıkıyor. Ben şimdi bunu keseceğim. Böyle bir katına kabak, bir katına da tatlı patates koyacağım. Sonra buharlayacak, iyice bir hani yumuşayacak. Ondan sonra da mixleyeceğim ama zaten. Evet, şimdi yirmi dakikaya e, ayarladım. Tatlı patates biraz sert olduğu için anca hani e, yirmi dakikada yumuşuyor. Kabak hemen oluyor ama fark etmez. Zaten sonradan ikisini mixleyeceğim burada. O yüzden böyle birlikte ayarladım. Gerçekten pratik yani istediğiniz e, her şeyi içine tabii e, buharla pişirebilirsiniz. E, ben suda haşlamıyorum. Tabii suda haşlayabilirsiniz ama böyle makineler de gerçekten pratik oluyor. Hani evde bebek maması yapmak için. Ben mesela kendim almadım şimdiye kadar hiç. Bilmiyorum, imkanım varken evden yapmaya çalışıyorum. Bakalım şu ana kadar Zeyd Mirza da memnun, ben de. Ve tabii ki de Twist Shake'in bu ürünleri de çok güzel. Ben şu an bu büyüğünü açmadım. Zeyd Mirza biraz büyüdükten sonra kullanacağım. Bunlar böyle kahvaltılık çok güzeller gerçekten tabaklar. Bir de bu şeyi yapıştırıyorsunuz mesela, hiçbir şekilde sökemiyor bebekler. O yönden iyi. Mesela şöyle de önlük de almıştım. Böyle içine direkt dökülenden. Ama bunu da henüz daha kullanmadım. O diğer Twist Shake'in e, giydirmeli olan önlüğünü kullanıyorum şu an. Onu zaten gösterdim. Bunu da artık Zeyd Mirza kendi yemeye başlayınca bence çok pratik olur diye düşünüyorum. Kodum on beş Akif Rümeysa, tekrardan aşağı yazacağım.
Yani klasik Zeyd Mirzoş Bey üstünü yine batırdı, gitmeden değiştiriyoruz. Değiştirdik daha doğrusu. <laughs> Bu pat pattan aldım, tulumunu giydirdim. Biraz büyük geliyor da olsun. Şöyle ayakkabılarını da giydi. Oğlum <laughs> hemen dönmeye hazır ya. Obo, sinire bak, sinire. Sinire sinire, tamam gidiyoruz anneciğim, gidiyoruz. Hey. Peki oğluşumun tatlılığı anneciğim bir göster. <gasps> Wow, niye böyle ışıklı ya? <laughs> Arkadaşlar bakın yeni aldığım şapka. Ama çok ışıklı çekiyor. İşte benim telefonum kafayı yedi. Değil mi oğlum? Şimdi alışverişe gidiyoruz. Akif de burada bu arada.
Şok şok.
Evet, ben böyle geldim zaten, hemen evim orada alışveriş yapacağız ve eve geleceğiz.
Hadi oğlum.
Öyle. Hadi gidelim. Babası kapıyı açmanı bekliyorum. <laughs> Akif de davetiye bekliyor mübarek.
Buyurun hanımefendi.
<laughs> Thanks.
Buyurun. Sağ.
Sağ.
Hayır
Zaten, zaten sağ. Oğlum ha, ışık düzeldi. Bir tanem.
Şey mi bu?
Biz şu an geldik. Zeyd Mirza da uyudu. Ee, birkaç meyve.
Meyve kalmamış zaten.
Dur bir bakınıyorum bizim yediğimiz ne var diye. E, Mirzoş'umun armutları daha bitmedi. Ha, muzu bitti ama. Oğlumun muzu bitti.
Ne oldu? Muz alalım mı?
Muz alacağız. Al muz oradan.
Hamur istiyor musun?
Yok. Ben ne zaman kavun yedim?
Ne bileyim.
<laughs> Akif. Ee, burada ne varmış? Şu Hafer Drink'i çok merak ediyorum. Aranızda deneyen var mı? Yorumlara yazın. Gel şöyle sıra sıra do e, dolanalım. Haferflocke aldım geçen.
Böyle aslında konfet alabiliriz.
Ha?
Konfet. Aslında böyle canım çekti ya.
Bak şu Tatiga'ya.
Aynen onu diyecektim ben.
O yeni gelmiş herhalde.
Hmm.
O güzel. Aa, ben bunu biliyorum. Bunun tadı çok güzel.
Bir kakao karamelmiş marka.
Ya Lion var ya, aynı onun gibi. Sonra e, ekmek. Akşam ne yemek yiyeceğimizi düşünmedik.
Bilmiyorum ki.
Ne istiyorsun?
Bakarız ya.
Evet, bakarız. Alışverişimizi yapalım. Bu arada kalabalık ya. Şurada şey lazım değil. Gel buzdolabı bölümüne gidelim. Kühlüm.
Şimdi aslında ben böyle hiç alışverişini alacağım odaklanamıyorum. Arkadaşlar en iyisi ben bir şu buzluktan alacaklarımı alayım, sonra açarım tekrardan. Evet, biz tekrardan eve geldik. Sizlere aldıklarımı göstereyim. Bu arada sadece Alman marketine gittik. Çok kalabalıktı dışarı. O yüzden Türk marketini hafta içi yapacağım. Ee, şöyle size kısa bir göstereyim. İki tane süt aldık. Bunu Akif aldı, bunu ben aldım. Ben hep bunu alıyorum. <laughs> Akif de Vollmilch aldı. Sonra Schlagsahne aldık. Şöyle em, dövülmüş domates, yani ezmesi, domates ezmesi diyebilirim.
Ağzını burnunu kırmışlar lan.
<laughs> Şey, normalde ben o e, Dose'de olandan alıyordum. Gehackte Tomaten ama bitmiş. Muz aldık, baget aldık kahvaltıya. Şöyle iki tane rendelenmiş mozzarella peyniri, e, makarna, toz şeker, sonra e, Babybel, Nutella, sabun, kornişon turşu en sevdiğim. Kokosnussmilch aldım böyle krema niyetine. Ee, sonra Schlagobers üç tane. Sonra diş macunu aldık. Griechische Joghurt aldım. Ondan sonra kahvelerim bitti. Şöyle Starbucks'tan bunu almıştım zaten. Bir de bunu deneyeyim dedim. Böyle Kolombiya. Bunun içinde böyle Nussgeschmack var herhalde. Yani e, fındık e, tadı var.
Fındık.
Ya da çikolatalı. Tam unuttum ama okumuştum arkasını. Bunu aldım. Şöyle peynir iki çeşitli. Şurada da Käseaufschnitt var. Ton balığı, Würfelzucker, brokoli. Ay ben niye yarı Almanca konuşuyorum cümleleri? Ee, küp şeker, <laughs> tereyağı, e, krem peynir. Sonra şunu zaten artık biliyorsunuzdur benden, en sevdiğim. Basmati pirinci, mozzarella yine. Ondan sonra Kinder Pingui. Sonra mantar, yoğurt, tost ekmeği, e, yumurta ve iki tane şöyle şey aldık. Peçete mendil aldık. Yani alışverişimiz bugünlük bu kadardı. Şimdi Akif'le benim ellerinden öper buraları toplamak.
Ne olsun?
<laughs> Arkadaşlar size oğlumu göstereceğim. Bakın. Saçına şapka taktık ya, ne olmuş? Oğlum saçını mı kaldırdın sen ya? Keşke saçın böyle gür ve çok olsaydı da kaldırsaydık değil mi? Nasıl kendini sallıyor.
Hani babası gibi kel.
Çok komik. Allah'ım tipe bak. Gel de anneye yardım et oğlum. Şişkoya bak ya.
Maşallah.
Sallıyor kendini ikide bir.
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi videoyu burada kapatmak istiyorum. Ama oğluşumu bir göstereyim dedim. Şimdi annesiyle biraz Kuschel time yapacak. Yani sarılacağız, oynayacağız. Değil mi annem? Mis kokulum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum ve bir dahaki <laughs> videolarda görüşmek üzere. Bay bay oğlum. Sen de bay bay de. Ya.